Merhaba çocuklar, merhaba. Tekrar Büşbüşgillere hoş geldiniz çocuklar. Birazdan sizle ahşap bloklardan şekiller yapacağız çocuklar. Öncelikle başımda geçen bir olayı size anlatmak isterim çocuklar. Ne zaman bir ahşap görsem hep aklıma gelir. Çok küçüktüm. Babam beni bir mobilyacıya verdi. Yaz tatiliydi. Mobilyacıya girdim. Bir iki ay çalıştıktan sonra biraz işleri öğrendim tabii ki çocuklar. Sonra ustam dedi ki bana, oğlum dedi, küçük bir masa var, onu sana vereceğim. Sonra sen bana yapıp vereceksin dedi. Tamam usta dedim, çok sevindim çocuklar. Sonra çocuklar masayı yaptım. Ama nasıl oldu masa biliyor musunuz çocuklar? Yani nasıl söylesem, bir bacağı kısa oldu. <laughs> Ustam geldi. Masayı gördü tabii. Ve kafam aşağıda böyle böyle. Oğlum dedi, nasıl masa yaptın yahu dedi. Ben de dedim ki, ustam bu şekilde oldu. Ne yapayım dedim. Kafam aşağıda. Kulağımdan tuttu. Çekti, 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 çekti. Gördüğünüz gibi çocuklar, kulaklarım yok, yok. Bak, bak. O zamandan beri nasıl duyuyorum ben de bilmiyorum çocuklar. Neyse, ne zaman ahşap görsem çocuklar, bu hikaye aklıma geliyor.
Devam edelim. Hadi çocuklar. Beş beş.
Efendim.
Devam edelim mi?
Devam edelim.
Beş beş biraz rahatsız çocuklar. Öksürüyor. Beş beş. Geçmiş olsun beş beş.
Sağ ol Çirket amca.
Tamam, başlayalım.
Hadi başlayalım.
Beş beş.
Efendim Çirket amca.
Ne yapıyoruz şimdi? Ahşaplardan bir yapacağız şimdi çocuklar.
Çirket amca, ben birazcık hastayım. Arkadaşlara onu söylesene.
Tamam beş beş. Arkadaşlar büş büş biraz rahatsız, öksürürse kusura bakmayın. Tamam mı? Tamam mı büş büş? Şu an bir yapıyoruz.
Tamam. Ben de bir yapacağım, ben de.
Evet arkadaşlar.
Elimdekini alsam ama olmaz. Biri yaptım ben. Olmuş mu bir?
Büş büş de bir yaptı ama biraz daha uzakta yapması lazım gözükmesi için.
Arkadaşlar görmesi için mi?
Evet. Evet büş büş.
Daha bitirmedim Çirket amca. Bekle beni. Tamam Çirket amca, bitirdim.
Evet büş büş, bu neydi?
Bir.
Bir değil mi büş büş?
Hı hı. Evet.
Şimdi ikiye geçelim mi?
Evet, ikiyi geçelim.
Hadi bakalım geçelim büş büş.
Hadi Çirket amca. Çirket amca şunu bana basın. Ben yaptım Çirket amca. Yok, yapamadım.
Evet çocuklar.
Çirket amca, beni bekler misin? Tamam, benimki de bitti.
Biraz daha yakınlaştır büş büş.
Ama daha güzel.
Büş büş. Bu ne?
Efendim? İki.
Evet. İki sayısı değil mi büş büş?
Aha, iki.
Ama biraz daha ortada yapman lazım. Söylemiştim ya sana büş büş.
Anlattım Çirket amca.
Evet şimdi arkadaşlar, çocuklar 3'e geçiyoruz.
Ama Çirket amca, beni bekler misin?
Tabii ki büş büş.
Ben de ikiyi yapayım. Yaptım ikiyi. Ben de üçü yapayım.
Evet çocuklar. Gördüğünüz gibi şu an 3 yaptık. Birimizi yaptık, ikimizi yaptık ve şu an 3 yaptık çocuklar.
Evet, ahşaptan da ne güzel şeyler yapılabiliyormuş değil mi Büşbüş?
Evet, ben de içim yaptım.
Evet, şimdi 4 yapalım mı Büşbüş?
Evet. Ben de.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördümüz de hazır. Dördü de yaptık Büşbüş.
Ama Çirkin amca ben yapamadım. Senin parçalarını alabilir miyim?
Ha, buradan alabilirsin Büşbüş. Fazla parçalar var burada.
Tamam Çirkin amca, teşekkürler.
Bu şekilde değil ama gösteriyorum Büşbüş. Dur beraber yapalım, tamam mı?
Tamam Çirkin amca.
Bak şimdi ne yapmıştım ben biraz önce? Şu parçayı yaptık. Ve buraya getirdik. Ve bunu da buraya koyduğumuz zaman Büşbüş. Evet. Buna iki parça yeter. Küçük dört çünkü bu. Bunu böyle yapıyoruz Büşbüş. Büşbüş. Şimdi ne yapıyoruz Büşbüş?
5.
5 yapıyoruz. Bir daha söyle.
5.
5. Hadi bakalım. Aa, 5'i nasıl yapacaktık? Çok zor ya.
Çirkin amca bak şöyle yapalım.
Evet, dur bakalım şimdi.
5'ten sonra 6 olacak.
Evet.
Ben 5'i yapıyorum. Çirkin amca.
Evet, 5 yaptık arkadaşlar.
Yok Çirkin amca, bir iki daha olmadı yardım et.
5 oldu mu Büşbüş?
Daha yapamadım Çirkin amca. Arkadaşlar da şuradan görsün de.
Evet arkadaşlar. Şu anda bu da 5'imiz. Oldu mu Büşbüş, bakar mısın?
Olmuş.
Oo. Evet, 5'imiz de bu şekilde arkadaşlar.
Ben de 5'i yapıyorum.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz Büşbüş?
Altımızı yapalım.
6 değil mi?
En zoru ama.
Evet Büşbüş. Şöyle daha güzel gözüksün.
Ben de altı yaptım ama çok yapamadım. Bu kadar oldu.
Evet arkadaşlar. Altımızı da yaptık gördüğünüz üzere.
Çirkin amca ama sen çok çok güzel yapıyorsun. Ben de çok kötü yapıyorum.
Hayır, kötü yapmıyorsun Büşbüş. Seninki de güzel. Öyle mi Büşbüş?
Evet, evet.
Şimdi ne yapıyoruz Büşbüş?
7'yi yapıyoruz.
Evet, 7 yapıyoruz çocuklar.
Yaptım 7'yi.
Evet, 7'yi yaptık çocuklar. Gördüğünüz üzere 7 çok güzel bir 7 oldu çocuklar.
Benimki de güzel değil mi Çirkin amca?
Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Evet çocuklar. Şimdi ne yapıyoruz Büşbüş?
8.
Evet, birden 8'e kadar say bakalım bir Büşbüş.
Ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Aferin sana. Şimdi ne yapıyoruz Büşbüş?
8.
Evet, 8 yapıyoruz Büşbüş.
Ama 8 çok çok kolay değil ama.
Evet arkadaşlar.
Neyse ben yapamadım Çirkin.
8'imizi de şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz üzere. Evet, 8'imiz de bu şekilde arkadaşlar.
8 böyle başlanıyor.
Evet, şimdi ne yapacağız Büşbüş?
9.
9 yapacağız. Say bakalım 9'a kadar Büşbüş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Aferin Büşbüş. Evet arkadaşlar, şimdi 9'umuz çok kolay. Çünkü hazır olduğu için. Evet, şu şekilde hazırladık.
Çirkin amca sen benimkini yapabilir misin?
Tabii ki. Evet arkadaşlar, 9'umuz da hazır, gördüğünüz gibi 9 yaptık. Büşbüş de hemen bir 9 yapıyor. Evet çocuklar.
Çirkin amcayı hiç çıkarmayacağız mı? Göremeyeceğiz mi Çirkin amcayı? Çocuklar da görsün.
Evet. Evet tabii ki.
Teşekkürler Çirkin amca.
Evet çocuklar. Eğleniyor muyuz çocuklar? Siz eğleniyor musunuz acaba? Ha? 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 Hadi bakalım devam edelim çocuklar.
Devam edelim.
Şimdi ne yapacağız Büşbüş?
10 yapacağız.
Evet Büşbüş.
Yanına 1 ve 0 koyacağız.
Evet, aferin sana Büşbüş.
1. Ben 1'i yaptım. Şimdi 0'ı yapacağım.
Arkadaşlar da geliyor benimkimi değil mi? Çiçek amca.
Tabii ki. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi onu da yaptık. Biraz yaklaştıralım. Çocuklar.
Çiçek amca ben sekiyi birazcık aldım da yok parça. Yaptım Çiçek amca. Ben de yaptım.
Aferin, çok güzel bir on olmuş Büşbüş. Aferin sana. Evet Büşbüş. Hadi beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet çocuklar. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Tamam mı? Mua.